Merhaba değerli arkadaşlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu videoda tablet, Android cihazlarda, yani daha doğrusu bütün cihazlarda, telefon, tablet, bilgisayar nasıl aboneliklerimizi görebiliriz onu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler, iyi dinlemeler. Şimdi bugün sizlerle aboneliklerimizi nasıl göreceğiz arkadaşlar, onu göstereceğim. Uzatmadan videoya geçelim ama ondan önce kanalıma abone olup like atıp videoyu da yani beğenirseniz videoyu paylaşmayı unutmayın. Ya abonem hiç artmıyor. Bayağı video attım ama ona rağmen like gelmiyor, abone gelmiyor öyle. Neyse. Biz videomuza başlayalım. Şimdi ilk öncelikle aboneliklerimizi görebilmek için Google'a girmemiz gerek arkadaşlar. Giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Google sayfamız. Neyse, araya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar ardından arama yapına tıklayıp YouTube Web yazıyoruz. Ben de yani daha önce yazılı olduğundan dolayı arkadaşlar com yazmıyoruz, yoksa bizi direkt YouTube uygulamasına götürecek. Ama biz de uygulama istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü uygulamada aboneliklerimizi göremiyoruz. Ha arkadaşlar, bazı cihazlarda bir de abonelikler böyle de gözüküyor. Bakın göstereyim. Mesela YouTube'a girelim arkadaşlar. Normal YouTube. Arkadaşlar YouTube Studio'da telefon ve tabletlerde YouTube Studio'da aboneliklerimizi göremiyoruz arkadaşlar. Korkunç şeyler açıldı <laughs> arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar kanalı görüntülüye tıklıyoruz. Size tıklayıp girdikten sonra arkadaşlar burada bazı cihazlarda bakın. Mesela benim bu videoları yönet kısmı var ya. Oranın üstünde abonelikler olmalı. Abonelikleri göster. Ama arkadaşlar benim tabletimde yok. Benim cihazımda yok. Ama mesela iPhone cihaz var evde. Mesela onda var arkadaşlar. Şimdi bu yani buradan bakamayan arkadaşlar için, çoğunluğunuz bakamıyordur oradan. YouTube Web yazıp arkadaşlar böyle aşağı iniyoruz ve burada sign in to continue to YouTube diye bir İngilizce yazı var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Google Help. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, normal YouTube Studio uygulaması açıldı. Ama bakın bize hemen daha sonra sitesine gönderdi uygulama olmasına rağmen. Ben de YouTube Studio uygulaması var ama götürmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu iPhone, yani iOS, Android hepsinde oluyor arkadaşlar.
Ve arkadaşlar geldik YouTube Studio Web'e. Arkadaşlar bu arada abonemiz de artıyor. Arkadaşlar burada her şeyi görebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada yanlış bir şey tıkladım. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Yanlış bir tuşa tıkladım. Hemen geri dönüyorum. Hemen bekleyin bir dakika beni. Durun ben videoyu durdurayım o sırada. Ve açtım yeniden arkadaşlar. Arkadaşlar burada her şeyi görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi nedense bu ayarlar sürekli açılıyor. Bir dakika ben bunu halledeyim. Arkadaşlar tableti dikey yapamadım arkadaşlar. O yüzden yatay yaptım. Öyle yapacağız arkadaşlar. Ve bu ayarlardan bir dakika çıkalım. Ve şimdi gördüğünüz gibi ana sayfamız değil mi? Burada böyle her şeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela videonuzu çalan olursa arkadaşlar. Öyle tipler çok var şu an maalesef. Bu güzel dünyamızda kara edenler. Buradan mesela telif hakkında neyse bizim işimiz bu değil. Benim videomu da çalan bu arada olmadı zaten. Allah şükür yani çalınacak video yok ki ben. Neyse. Daha sonra bu kontrol panelinde zaten bizi götürdü. Burada son aboneler biraz önce göreceksiniz. Ama bilgisayarda hemen gözükür. Bilgisayar çok yani ekranı büyük olduğu için. Ve gördüğünüz gibi son aboneler. Burada tümünü göstere tıklıyorsunuz. Allah! Bir tane abonemin sayfasına tıkladım. Çok haylaz. Bu tablette biraz nedense donuyor. Tümünü göstere tıklıyorsunuz. Tıkladık arkadaşlar. Ve ben biraz kafamı yukarı getireyim. Ha, bu köşeye. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar abonelerimiz. Hocam burada neden 10 tane abone, yani 4 tane var? Eğer daha çok abone görmek istiyorsanız buradan Allah. Babam <laughs> bir şey yapmış, neyse. Onu boş verin. Daha sonra buradan da ömür boyu tıklıyorsunuz. Arkadaşlar durun bir dakika, benim bir işim var. Babamı cevaplamam lazım. Ve arkadaşlar babamı hallettim. Ya, yine attı bir dakika. Ha, sağ ol demiş. Neyse arkadaşlar yandaki sesi de boşverin. Telefonun bildirim sesi arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar çünkü sizin bütün abonelerinizi görmeniz için ömür boyu demeniz lazım. Ve sayfa başına satır sayısı da 50 olmalı ki bütün yani abonelerinizi görebilirsiniz. Ama arkadaşlar bütün abonelerinizi göremezsiniz. Bakın mesela benim 1189 abonem var şu an değil mi? Ama ben neden hepsini göremiyorum? Bir 20 25 falan o kadarını görebiliyorum. Arkadaşlar çünkü Abonelikleri yani gizli değil de açık olanları görebiliyorum sadece. Ve mesela YouTube'da hesap açtığınızda da otomatik olarak abonelikleriniz gizli olduğu için ve çoğu kişi de ona bakmadığı için böyle bir şey var. Mesela beni çok takip eden ve çok takipçisi olan abonelerimiz var. Mesela Bazuko, Roblox, Fanaf, Vakanuvis. Vakanuvis kanalına da baktım. Yani bilgilendirici şeyler buldum orada. Bu kanalımızı da öneririm. Arkadaşlar bu Orhan Sam benim abim diyelim. Burada da yine bir şeyler var arkadaşlar. Diğerlerini hiç tanımıyorum ama onlara da çok teşekkür ediyorum. Ve tabi bütün takipçilerime teşekkür ederim. Mesela bu bir tane takipçim var ama o burada yok. Ama o benim en yani hoşlandığım takipçilerimden biri. Beni çok destekliyor. Aynısı türünden başka da var. Neyse arkadaşlar, biz artık bilgisayara geçelim. Böyle görebiliyorsunuz bütün abonelerinizi. Tabi herkese açık olanları sadece. Ve arkadaşlar tablet, telefonda böyle yapabiliyorsunuz. Ama sakın ama sakın youtube.com yazmayın, yoksa sizi direkt YouTube'a yönlendirir. Ve hadi geçelim bilgisayara. Hoppa. Ve evet arkadaşlar, geçtik bilgisayara. Şimdi arkadaşlar bilgisayarda herkes yapmayı biliyordur diye düşünüyorum. Ama yine de YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımız için bir deneyim olur. Bilgisayarda tarayıcınız hangisi ise, ben de Windows 11 olduğu için Microsoft Edge. Arkadaşlar Windows 16 sürümlerde Chrome olacağını düşünüyorum. Mesela ben Windows 7 kullanmıştım. Orada Edge yok, Chrome var. Neyse ben Edge'ye girdim. Siz de yani düşük sürümse Chrome'a giriyorsunuz. Ve buraya YouTube Studio yazıyorsunuz. Aboneliklerimizi görmem. Ve en baştakine tıklıyorsunuz. YouTube çizgi Studio ve gördüğünüz gibi böyle çıktı. Buradan bütün abonelerinizi görmek istiyorsanız yani ne kadar ömür boyu tıklıyorum ben arkadaşlar. Ve bir de daha çok abone göstermem için 50 diyorum. Sayfa başına satır sayısı. Ve arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada ben bu Anime Hikaye TV'nin sahibinin yani tanıyor sayılırım. Telefonda konuştum. Arkadaşlar kendisi dizi çekecek arkadaşlar. Dizi çekecek derken yani yapay zeka ile dizi yapacak arkadaşlar. Ben de onun yani bekliyorum şu an. Bir an önce diziyi yapmasını istiyorum. Hatta girelim bir arkadaşımızın. Arkadaşlar hala yapmamış. Ben de abone oldum. Bildirimleri de açtım hala. Hatta. Böyle. Şunu kapatamıyorum. Şu an burada şey olduğu için bir şey var. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle görebiliyorsunuz. Ha bir de başka bir yöntemi de var.
Direkt YouTube yazarsınız. YouTube'a tıklarsınız. Daha sonra YouTube Studio'ya tıklarsınız. Profil resminize tıklayıp ve buradan son aboneleri girip gördüğünüz gibi böyle bunu öbür boyu aşağıdakini de 50 yaparak görebilirsiniz. Ama hocam diyelim benim 51 tane açık abonem var. Öbürü nerede arkadaşlar? Sayfa başına diyor. Yani bazılarını göstermemek gibi bir şey yok arkadaşlar. 51 tane yani gözüken varsa buradan sonraki sayfaya tıklayacaksınız. Ben de 32 tane olduğu için demiyorum ama mesela ben 10 diyeyim. Bak, açık gösteriyor. Böyle sayfaları gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu video bu kadardı. Pek lazım olmayacak ama yine de yeni başlayan kardeşlerimiz için deneyim olur. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.